Miniklerde diş çürükleri hızla yaygınlaşıyor. Uzmanlar sağlıklı dişlerin düşmanı olarak şeker içeriği yüksek hazır gıdaları gösteriyor. Üstelik bu gıdalar sadece diş sağlığını bozmuyor, miniklerin gelişimini de olumsuz etkiliyor. Sağlıkla ışıldayan dişlerin temeli çocuk yaşlarda atılıyor. Peki bunun için neler yapmak gerekiyor?
Son dönemlerde hazır, paketli ve şekerli gıdalar çocukların diş çürüklerini çok artırmakta.
Şekerli ve hazır gıdalar, sağlıksız beslenme ve beraberinde gelen diş çürükleri. Çocukluk döneminde görülen diş çürümeleri hızla artıyor. Uzmanlar sorunun ana nedeni olarak şeker içeriği yüksek hazır gıdaları gösteriyor.
Yine bunlar çocuklarımızın bize yaptığı resimler ve duygularını anlatan resimler. Sağlıklı dişler, çürük dişler, ağrılı dişler.
Bu tarz gıdalar sadece diş sağlığını bozmuyor, miniklerin sağlıklı gelişimine de engel oluyor. Hatta süreç okullarda akran zorbalığına kadar gidiyor.
Beslenmelerini bozduğu için boy ve kilo artışını da azaltmaktadır. Bu nedenle çürük sayısı çok artan çocuklar hem okullarından geri kalmakta, eğitim hayatları aksamakta hem de çürük nedeniyle arkadaşları tarafından akran zorbalığına uğramaktadır.
Çürüksüz ve ışıldayan dişlere sahip olmaksa oldukça kolay.
Çocukların çürüksüz ve güçlü dişlere sahip olmaları için öncelikle sağlıklı beslenmeleri gerekmektedir. Ardından günde iki defa ikişer dakikalık ebeveyn kontrolünde diş fırçalamayı da mutlaka öneriyoruz. Dişler fırçalandıktan sonra ara yüzeylerinde diş ipiyle temizlenmesi gerekiyor ve yine ailenin desteğine ihtiyacımız var.
Miniklerde sağlıklı diş gelişimi için düzenli olarak altı ayda bir hekim kontrolüne gidilmesi gerekiyor. Diş hekimi korkusunun oluşmaması ya da varsa yenilmesi için de çocuk diş hekimliği uzmanı Doktor Tuğba Çınar, aile hekim işbirliğinin büyük önem taşıdığını vurguluyor.
Diş hekimi korkusunu yenebilmek için bir yaştan itibaren düzenli kontrole bekliyoruz ki hem ortama alışılsın hem de diş hekimine alışsın. Randevunuzu alırken öncelikle çocuğunuzla diş hekiminin ya da pedodontistinin bir fotoğrafını göstermek bu konuda çok etkili. Yine randevuyu alırken bize sevdiği renkler, sevdiği karakterler, oyuncaklarla ilgili küçük tüyolar da verebilirsiniz.